Mutlu Çocuk Bayramları, mutlu Türkiye, mutlu İzmir. Bu mesaj Çinli çocuklardan geldi. Türkiye'ye gelemeseler de gönüllerin birlikte olduğunu söylediler. Bu yılki yirmi üç Nisan kutlamaları alanlarda olmayacak ancak herkes bulunduğu yerden o heyecanı yaşayacak. Çin'deki bu çocuklar da öyle yaptı. Türkiye'ye gelemeyen Çin'in Chengdu kentindeki ilkokul öğrencileri İzmir Gaziemir'e videolu bir mesaj gönderdi. Mini bir gösterinin de yer aldığı videoda öğrenciler, virüs bizi karantina altına aldı ancak bu durum dostluğumuzu engelleyemez. Her zaman birbirimizi destekleyeceğiz ve birlikte çalışacağız. Gelecek bahar çiçekler açtığında Çocuk Şenliği Festivalinize katılmak ve kutlamak için dört gözle bekliyor olacağız mesajını verdi.
Children's Day. Happy Turkey, Happy Kids Meal.